Finans Merkezi'nin son bölümünde değerli bir konu, konuğu ağırlıyoruz. GYODER Başkanı Sayın Mehmet Kalyoncu bizlerle birlikte, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi özellikle tabii Türkiye'nin barınma problemi ortaya çıktı son birkaç sene içerisinde. Önce salgın geldi. Salgın sonrasında e, konut stoklarının belirli bir kısmının eritilebilmesi için çok e, agresif kampanyalar düzenlendi. Kamunun bu konuda ciddi desteği oldu ve konut stokunun önemli bir kısmı eridi. Fakat sonrasında ortaya çıkan yüksek enflasyonist ortam burada ciddi bir barınma problemini ortaya bir kez daha koymuş oldu. Kiralar çok yükseldi, konut fiyatları inanılmaz yerlere geldi. Şimdi piyasa kendi içerisinde bir düzeltmeye doğru gidiyor anladığımız kadarıyla. Fakat barınma problemi var olmaya devam ediyor. Yani kiralar hala erişilebilirlikten uzak. Yeni konuta ulaşabilmek için hem mavi yakanın hem beyaz yakanın eskisine göre koşulları çok daha kısıtlı ve zor. Nasıl çıkılacak bu açmazın içinden diye bakılırken sizin de GYODER olarak bir model öneriniz vardı. Bununla ilgili daha önce de konuştuk sizinle ama o günden bugüne kiralama altyapısı üzerine kurgulanmış kamunun arazi sağladığı geliştiricilerin de kademeli olarak kendi gelirini almak suretiyle daha uygulanabilir bir model olarak ortaya koyduğunuz bu sistemde şimdi neredesiniz?
Bahsettiğiniz gibi konut meselesi küresel anlamda tartışılıyor. Yeni modeller geliştirilmeye çalışıyor ve e, konut üretimini bütün ülkeler arttırmaya çalışıyor. Ama şöyle de bir gerçek var. Nasıl ürettiğiniz önemli. Yani e, örneğin e, bir Avrupa ülkesiydi sanıyorum İsveç. Konut üretimi artmış ama konut problemi de artmış. Dolayısıyla e, buradaki toplumsal menfaati önceleyen bir kurguyla konut üretmek e, artık bizim için kaçınılmaz. Neden? E çünkü şuna baktığ, baktığınız zaman aynı şeyleri yaparak farklı sonuç bekleyebilir miyiz? Konut meselesinde konut kredisine endeksli bir konut piyasası, konut satış e, dinamiği Türkiye'de bir gerçek. Ve konutun nasıl üretildiğine baktığımızda konut geliştiricileri var. TOKİ sosyal konut üretiyor ve burada emlak konut gibi bir de e, faktör var. O da bu işte aslında biraz düzenleyici rolüyle e, ve yine kamu kaynağı arttırıcı bir yöntemle konut geliştiricinin ana aktörleri. Burada e, bizim şu anda bahsettiğiniz gibi pandemiden sonra her şeyin maliyeti arttı. Maliyeti artmayan hiçbir şey yok. Her şeyin maliyeti arttı. İnşaat maliyetleri de arttı. Artmaya da devam ediyor.
Arsa maliyetleri de arttı, inşaat maliyetleri de arttı, her şeyin maliyeti arttı.
Aynen öyle. Ee, ama burada bir şeyin maliyetini biz yönetebiliriz, düşürebiliriz. O da arsa maliyeti. Neden? Çünkü biz ülkemizin yüzde onundan az bir alanına yerleşmiş durumdayız. Yani şöyle bir şey e, düşünelim.
Biz arsa neden üretemiyoruz? Arsa üretmekten neden korkuyoruz? Çünkü herkesin aklında şöyle bir konu var, arsa rantı. Şimdi düşünelim, arsa rantı kime en çok fayda sağlıyor? Bir gayrimenkul geliştirme sürecinde, konut geliştirme sürecinde maliyetin yüzde ellisi arsa. Bakın böyle bir oran dünyanın hiçbir yerinde neredeyse yok.
Eskiden yetmişe otuz gibiydi. Yani yüzde otuz arsa, yüzde yetmiş diğer inşaat maliyetleri, geliştirici maliyeti gibiydi. Şimdi elliye elliye geldi, doğru mu?
elliye elli yeri geliyor altmışları buluyor. Örneğin Bağdat Caddesi ve etrafında olan dönüşümlerde yüzde seksen seksen beş oranlar var. Ve baktığınızda o bölgede yaşayan insanlar en iyi eğitim almış, en aydın, çağdaş insanlar. Şimdi burada hesap bu kadar artık akıl almaz bir noktaya gidiyorsa ülkenin genelinde nereye gider düşünelim. Biz şunu söylüyoruz, bu arsa maliyeti konusu yönetilmeli, regüle edilmeli, kuralları konulmalı. Bunu yaparsak zaten en büyük maliyet bu. Bunu yarıya düşürelim. Yapabiliyorsak sıfırlayalım ve bu problemi çözelim. Bizim önerimiz bu. Ama arsa üretmekten biraz çekiniyoruz, korkuyoruz. Çünkü e, onun getireceği bir takım e, sonuçlar var. Arsa üretiyorsunuz, bazı sonuçları yönetmeniz gerekiyor. Ve e, örneğin sonuçta bir arsa üretildikten sonra konut geliştirildiğinde arsa sahibi de sanki konut geliştiricisiymiş gibi düşünülüyor. Yani şunu çok rahat söyleyebilirim, yüzde doksanı konut geliştiricilerinin başkasının arsasında bu e, konut geliştirme süreçlerini yapıyor. O zaman şunu soralım. Kim bu arsa sahipleri? Bütün bu sistem arsa sahiplerinin menfaatine çalışıyorsa, geliştiricisi, mimarı, belediyesi, belediyesi, bankası, yapı denetim firması değil mi? Büyük bir emek var. Büyük bir değer zinciri var. Ve tamamen bu zincir arsa sahiplerinin menfaatine çalışan bir sistem. Bu düzeni artık değiştirelim diyoruz. Bugün değiştirmezsek ne zaman değiştireceğiz? Konuta hiç olmadığından daha fazla ihtiyacımız var. altı Şubat'tan sonra elli bin kişinin hayatını yitirdiği bir gerçeği geçirdikten sonra İstanbul'u bekleyen böylesine büyük bir deprem tehlikesini konuşuyorken bunu artık yapmalıyız. Başka çözüm yolu olduğunu düşünmüyoruz. Burada kuralları koyalım. Tartışılsın, özel sektör söyleyeceğini söylesin, arsa sahipleri de söylesin, kamu otoriteleri, yerel yönetimler, sivil toplum. Buradan ben bir çıkış yolu bulabileceğimize inanıyorum. Bu noktada üzerimize düşeni yaptık. Biz dünyadaki modelleri inceleyerek ülkemizin mevzuatına uygun, bankaların bildiği, hukuk firmalarının bildiği, kamunun yirmi yılda ulaşımdan sağlığa, enerjiye, altyapıya kritik altyapısını tamamladığı kamu özel işbirliği modelini ortaya koyduk ve bununla konut nasıl üretiriz ona çalıştık. Ve bu üretim sürecinde arsa maliyetini de sıfırladığımız noktada aslında maliyeti yarıya düşürdük.
Yani en büyük arazi sahibi devlet olduğu için eğer bir şekilde devlet bu araziyi sağlayacak olursa üzerine geliştirme yapma imkanı elbette çok daha rahat oluyor.
Olabilir. Bunu da söylemekte imtina ediyoruz. Neden? Devlet arazilerine göz diktiler oluyor.
Devlet olmak zorunda değil. Bakın biz e, bu modeli bütün İstanbul ilçe belediyelerine gönderdik. Büyükşehir Belediyesi'ne gönderdik. Konut üreten ne kadar aktör varsa gönderdik ve toplantı talep ettik. Çünkü bunu farklı yöntemlerle de bulabileceğimizi düşünüyoruz. Ben teşekkür ediyorum. Üsküdar Belediyesi, Şişli Belediyesi, Ümraniye Belediyesi ve Avcılar Belediyesi ilgi gösterdi. Çünkü baktığınızda yerel yönetimlerin de, ilçe belediyelerinin de arsa geliştirme kabiliyetleri var. Günün sonunda bir bölü binlik planlar ilçe belediyelerinin marifetiyle çıkıyor. Ve burada işte yüzde kırk donatı kesintisi yapılıyor. Ben birçok şeye şahit oldum. İlçe belediyesi o kırkı nasıl değerlendireceğini bilemiyor bazı durumlarda. Yurt mu yapsak, cami mi yapsak, belediye hizmet alanı diye tanımlanmış bir şey var bizim planlarımızda. Ne olduğu belli değil bakın. Buraları kiralık konut yapalım. Ve bu konutlar kentsel dönüşümün rezerv konutu olsun. Bu noktada arsa belediyenin olmaya devam etsin. Kamu özel işbirliğiyle de görevli şirket en iyi bildiği işi, bir konutu, bir yapıyı en hızlı, en kaliteli, en ekonomik, bakımı en kolay, enerji tüketimi en düşük olacak şekilde üretsin. Ama ne yapıyor bizim geliştiricilerimiz? Arsa bulmaya çalışıyor. Arsayı buluyor, zararını anlaşıyor arsa sahibiyle. Belediyeye gidiyor, bu durumu düzeltmeye çalışıyor. Yapabildiği kadarını yapıyor, yapamadığını mimarı zorluyor ilave alan üretmeye. Bizim artık buralardan çıkmamız lazım. Kurallar net olmalı, herkes için eşit olmalı. Bizim sektörümüzde rekabet eşitliğini biz getirmek istiyoruz. Bu da nasıl olur? İlişkilere bağlı değil, bir takım spekülatif bilgi kanallarına bağlı değil, kabiliyete bağlı, işini ahlaklı bir şekilde çalışkanlıkla yapabilen firmaların daha başarılı olacağı bir gayrimenkul sektörü biz istiyoruz.
Peki modeli ve işleyişini biraz daha derinleştirecek olursak, kiralamaya dönük bir konut üretimi beklentiniz var. Diyorsunuz ki kamu burada e, merkezi yönetim veya hazine arazisi de olabilir ya da aynı şekilde bir şekilde belediyeler eliyle üretilebilecek yeni konut e, alanları da olabilir. Sonuçta kamu elindeki kullanılabilir araziyi sunsun, bunun üzerine sadece kiralamaya dönük, satın almaya değil sadece kiralamaya dönük bir konut modeli geliştirilsin. Müteahhitler nasıl bakıyor buna?
Bu kiralamaya yönelik olmasının tek bir sebebi var. Uzun dönem getiri. Çünkü bu olmadıkça proje finansmanı normlarına uygun hale getiremiyoruz. Konutu yaptınız, üç yıl içinde sattınız. üç yıllık, dört yıllık bir getiri finans piyasalarında derinliği olan bir şey değil. on on beş yılları, yirmi yılları bulan bir e, zaman planında nakit akışı oluşturacak bir yöntem biz bulmaya çalıştık.
Yani ticari gayrimenkulde oluyor zaten bu. Bir benzerini konut tarafında da üretmek aslında temel.
Tabii. Aynen öyle.
Doğru mu?
Yani bir alışveriş merkezi yatırımcısı bankaya gidiyor, diyor ki yüz mağazam olacak, bunların geliri şu olacak, şu kadar kişi ziyaret edecek, bu kadar kira toplayacağım. yirmi yılda sana da borcunu on yılda ödeyeceğim.
Diyor. Konut da bunu diyemiyor. Neden? Satmak zorunda. Ve konutun satıldığı noktadaki piyasa çok öngörülebilir bir piyasa değil. Neden? Bir sürü konu var. Yabancıya satışı var, konut kredisi var. Ee, işte efendim ilk evi olan, ikinci evi olan gibi gibi. Daha bizim hala fiyat duyarlılığı yüksek.
Fiyat duyarlılığı da çok yüksek tabii.
Ee, bunlardaki kuralları da hala koymadık. Bunları da koymamız lazım gecikmeden. O yüzden bunun sebebi bu. Biz birazcık tersten başladık. Dedik ki bankalar neyi finanse eder? Bunu bankalardan öğrenelim. Beş bankayla konuştuk. Beşinden geri bildirimler aldık. Merkez Bankası ile görüştük. Onların geri bildirimini aldık. Ee, ve buna göre bankability imkanı veren, finanse edilebilir bir yapı kurduk. Müteahhitler buna ne diyor? Şunu diyebilirdi. Ya biz ne güzel projeyi yapıyorduk. üç yılda paramızı çıkartıyorduk, amorti ediyorduk. Biz şimdi on on iki yıl mı bekleyeceğiz? Orada da bir optimizasyon yapma imkanımız var. Yani diyelim ki yüz konut üretilecekse bunun yirmisi satılık olsun, sekseni kiralık olsun. Bu da olur. Tamamı satılık odaklı konut üretmekten çok çok daha mantıklı olur ki bu şu anda geliştiricilerle, özel sektörlerle tartışmalarımızda geldiğimiz nokta. Ama onlar şundan da memnun. on yıl bir projeksiyon yapabilecek. Şimdi bir gayrimenkul geliştiricinin bir projesi oluyor. üç yılda bitiyor. Adamın bu üç yıl içerisinde yeni bir arsa bulması lazım. Ve şu an arsa bulunamıyor. Özellikle İstanbul'da ve büyük kentlerde. O yüzden on on beş yıllık projeksiyonlar belli bir çekirdek kadroyla, belli bir düzenli gelirle şirketlerin hayatını sürdürebilecek. Aslında iş hayatında hep konuşulan ve sektörümüzün de istediği sürdürülebilir bir e, sektör olmanın belki de kapılarını açacak bize.
Şimdi tabii teminat ve kefalet müteahhitlerin yaşadıkları en önemli zorluklardan bir tanesi. Bugün İstanbul'da herhangi bir yerde kentsel dönüşüm projesinin altına girecek bir müteahhit olsanız örneğin, buralarda önemli bir yükün de altına girmiş oluyorsunuz. Daha sonrasında tabii bankaya gidip bunun belli bir kısmını finanse edebilmek için teminat mektubu vesaire çıkartmanız gerekiyor. Buna gücü yeten var, gücü yetmeyen var ya da çok projesi olan var, az projesi olan var.
Hı hı.
Sonuç itibariyle eğer bu şekilde bir geleceğe dönük gelir beklentisi ve projeksiyonu sunabiliyor iseniz, sizin yaptığınız konutun kalitesi, osu busu standartları da belliyse, standartize edilmiş durumdaysa o zaman belki buraya bir miktar daha rahatlık da sağlanabilir.
Tabii.
Yani müteahhitin avantajı acaba biraz buralarda da olabilir mi? Çünkü gerçekten hmm. hani uzun vadede edineceği bir gelir olması müteahhitin elini biraz ürkütebilir ya da titretebilir ama hani beraberinde getirebileceği bu tür bir garanti geliri en azından koymuş olması sistemin içerisine ona fayda sağlar mı ekstra?
Doğru, sonuçta biz e, geleneksel yöntemle konut üretimi dursun demiyoruz. O bir yandan devam edecek ama bu çeşitlilik sağlayacak. Birisi uzun dönemli, düşük riskli, belki düşük kazançlı getiri. Birisi kısa dönemli, yüksek riskli, yüksek kazançlı getiri olabilir. Bu artık iş dünyasının, şirketlerin stratejilerine göre değerlendireceği bir noktaya gelir. E, o açıdan e, destekleneceğini ben düşünüyorum. Çünkü düşünelim, başka ne olabilir?
Bizim ham maddemiz arsa. Son arsaları İstanbul'un. Bir kez bunların kamu mülkiyetinde kalmaya devam etmesi lazım. Bu şehrin uzun dönemde nelerle karşı karşıya olacağını bilemiyoruz. Dolayısıyla bizim modelimiz de o açıdan çok e, hakkaniyetli ve devletçi bir model. Mülkiyet devlette kalıyor. Şirket işini yapıyor. Konutunu üretiyor. Görev süresi bittiğinde devletimize teslim ediyor.
Binanın mülkiyeti kimde oluyor?
Binanın mülkiyeti yine devlette oluyor. Yani kat mülkiyeti kurulduktan sonra burada proje finansmanı aşamasında banka ona ipotek koyabilir. Bu da bankaların istediği bir şey. Ama devlette kalmaya da devam edebilir ve bunu yaparken de orta gelirli bir hane halkı gelirinin yüzde otuzunu da kiralanan konutlar üretiyoruz ve halkçı oluyor. Devletçi ve halkçı piyasada e, serbest rekabet koşullarına da uygun bir model. Biz bunun olacağına yürekten inanıyoruz ve aldığımız geri bildirimler de bize onu gösteriyor. İstanbul'daki ilçe belediyeleriyle de yaptığımız toplantılarda biraz tabii şöyle anlaşıldı. E, GYODER kentsel dönüşümün önünü açacak bir şey buldu <laughs> gibi anlaşıldı. Bütün belediyelerin de konusu kentsel dönüşüm. Şimdi bu hafta sonunda Kentsel Dönüşüm Şurası var. Orada da e, biz GYODER olarak katılımcı olacağız bakanlığımızın düzenlediği. E, tam manasıyla öyle değil ama e, akıllı bir stratejiyle bu kentsel dönüşümün önünü açacak bir yöntem olarak da kurul-, kullanılabilir ve belediyelerle görüştüğümüzde hepsi işte altmış bin konut dönüşmesi lazım, otuz bin konut dönüşmesi lazım. Bir de şöyle de bir durum var. Münferit bu binalar dönüştüğünde, İstanbul'un tamamı şantiyeye dönüştüğünde biz bu şehirde nasıl yaşayacağız? O yüzden şunu da tartışmaya başlamak gerekiyor. İstanbul'un kentsel dönüşümü için İstanbul'un sınırları yeterli mi? Bu da bence bir tartışma konusu. Biz bunun e, yeterli olmayacağını düşünüyoruz açıkçası.
Ee, peki burada çözüm öneriniz nedir? Yani İstanbul sınırları yeterli olmayacaksa?
Yani şu olabilir. Şimdi İstanbul Marmara ile ciddi manada entegre bir kent haline geldi. Fakat şu hataya da düşmememiz lazım. İstanbul tarihinde de çeperlere doğru büyümüş. Bizim için zamanında çok uzak gelen bir yer bir nokta sonra bir yağ lekesi gibi merkezde birleşiyor ve artık yönetilemez bir şehir ölçeğine geliyor. Öyle bir yer seçelim ki bu yer Marmara bölgesinde olsun. Deprem riski olmasın. Bir de deprem gibi yine büyük bir risk bizi bekliyor, kuraklık. Kuraklık riski de olmasın. Bunları tanımlayalım bilimsel olarak. Bunun İstanbul'la ilişkisine bakalım. Karayolları, demiryolları nasıl bağlanıyor? İstanbul'a bir saat mi uzaklıkta, iki saat mi uzaklıkta? Ve burayı değerlendirelim. Ve nasıl değerlendirebiliriz? Hep yine İstanbul'da konuşulan sanayinin İstanbul'un dışına taşınması. Şimdi Paris'te, Londra'da, Barcelona'da böyle bir sanayi yok.
Bacasından duman tüten bir sanayi yok ve bizim Zeytinburnu'nda falan onlar atölye sanayi bile değil. Bu düşük katma değerli. Bizim İstanbul'da hayati risk taşıdığımız bir noktada arsa ihtiyacının en yüksek seviyeye çıktığı bir anda artık bunları taşımak bir zorunluluk olmalı. Ve bunlar taşınırsa buralarda çalışacak kişilerin de aslında yeni bir kümelenmeyle ve herkesin hayalini ettiği standartlarda kentsel refah seviyesi yüksek bir yeni yerleşim yerleriyle bu problemin çözümü hızlandırılabilir diye düşünüyorum ki siz de etrafınızdan duyuyorsunuzdur. İstanbul'un dışına çıkan da aslında bir e, kitle var. Yani kiralar arttığı için, başka yerlerde daha rahat yaşayabileceğini düşündüğü için
Biraz da uzaktan çalışma imkanı falan da varsa eğer şirkette tercih ediyor insanlar.
böyle de bir avantajımız var bu dönemde. O yüzden zamanın ruhuna uyan bir yöntem. Bu tamamen bir planlama konusu. Planlayabildiğimiz takdirde olumsuz sonuçlarını bugünden önleyebiliriz. Ama planlanmazsa da arazi imara açmak, bu arazileri kentleşmek, biyoçeşitliliği olan yerleri kent haline getirmek tabii ki yan etkileri, negatif etkileri olabilir ama planlayıp bunları önleyebiliriz. Bu birikim, beceri ve akla Türkiye'nin yapı endüstrisi sahip.
Sistemin içinde zorlayıcı olduğunu benim hani finans kafasıyla baktığım zaman düşündüğüm bir alan var. Bu son iki senedir yapılan yüzde yirmi beşlik kira düzenlemesidir. Dolayısıyla şimdi müteahhit olarak bu böyle bir işe girip orta ve uzun vadeli kiralamaya dönük model geliştirdiğinizde devletin bir noktada bu piyasa serbest mi işleyecek yoksa kuralını devlet mi koyacak, buna karar vermesi gerekir. Hmm. Aslında biraz önce ticari gayrimenkul örneğini verdik. Bir benzeri burası için de geçerli. Ticari gayrimenkulde de şirketlerin önemli bir kısmı uzun vadeli T L kredi bulunamadığı için ağırlıklı olarak hep döviz cinsinden borçlanmışlardı. Kur patlayınca bu şirketler zor durumda kaldı. Dövizle sözleşme yasağı getirilince şirketler aslında yani alışveriş merkezleri kendi kiracılarıyla döviz cinsinden sözleşme yapamamaya, T L yüzünden de ciddi bir kur riskine maruz kalmayla baş başa kaldılar. Dolayısıyla bu tür problemler yaşandı. Yani devletin bu tür dönemlerde düzenlemeyi yapacaksa nasıl yapacağını veya yüksek enflasyon döneminde enflasyona uyarlanmış bir kira artışının nasıl gerçekleşeceğine dair kuralı kaideyi koyması gerekmez mi? Çünkü ben olsam en çok bunu düşünürdüm. Yani dört sene önce bu proje hayata geçmiş olsa son iki senede bu kiralama modeli üzerindeki finansal sistem ciddi tıkanıklığa giderdi örneğin.
Evet. Şimdi şunu tespit edebiliriz. Kamu özel işbirliği modelinde yapılan projelerde <clears throat> anlaşmazlıklar, uyuşmazlıklar ne kadar?
Kaç dava var? Veyahut kaç arabulucu süreci var? Bir yandan da kiraya veren ve kiracılar arasına bakalım. Yani serbest bıraktığımızda ne olduğunu görüyoruz. Binlerce dava var. Yani bugün gidiyorsunuz aylar sonrasına e, mahkemeniz başlayabiliyor. O yüzden kontrolün olmadığı yerde kaosun olduğunu biz gördük. Ve kamu özel işbirliği modelinin ruhunda tabii ki kuralları devlet koyacak. Bir kez arsa devletin, dev, kuralları devletin koyması lazım ama otoyollarda da, havalimanlarında da, sağlık tesislerinde de e, şu oldu. Yani maçın başında koyulan kurallar değişmedi. Fakat alışveriş merkezlerinde değişti, katılıyorum ve çok zorlanan alışveriş merkezleri oldu. Burada da kiralık konut geliştirme sürecinde kamu özel işbirliği çerçevesinde yapılırsa burada bir tarife mekanizması koyulur. Ve bu tarifeleri devlet belirler. Nasıl belirleyeceğinin formülleri ilk günden belli olur. Müteahhit de ona göre hesabını yapar, görevli şirket, bankayla da ona göre konuşur. Herkes hesabını yapar.
Bunun bir altyapısını çalıştınız mı ya da konuştunuz mu taraflarla?
E, şöyle, e, bizce bu modelde kiraları devlet belirlemeli. Devlet bazen sübvanse etmek isteyebilir. Bazen de buradan ile, il, il, ilave gelir oluşturmak isteyebilir. Bu esnekliği devletin kalmalı. Çünkü şirket burada aslında işin ham maliyesini yapıyor. Ve zaman baskısı var. Ne kadar hızlı bitirirse o kadar çok aslında ticari getirisi yükselecek. Bizim bir de zaman sorunumuz var. Şimdi kamu özel işbirliği modelindeki projeler geleneksel müteahhitlik projelerine göre zamanında ve bütçesinde tamamlanma oranı çok çok daha fazla.
Ne kadar erken o kadar iyi çünkü tabii ki.
Dramatik bir fark var. Biz israf etmek istiyor muyuz kaynaklarımızı? Hayır, zaten limitli kaynağımız var. Dolayısıyla bütçesinde bitsin, zamanda bitsin istiyorsak kamu özel işbirliği bunun altyapısı. Ee, bu noktada kurallar değişmemeli ama kirayı devlet belirlemeli. Bunun da kuralları belli olmalı. Bunu yaptı devletimiz. Hastanelerde yaptı, havalimanlarında yaptı. E, hepimiz aslında diğer türlüsü nasıl olurdu? Bir kere de maliyeti geleneksel müteahhitlik marifetiyle yapıldığında diyelim ki on milyar T L'lik bir proje. Bunu kamu özel işbirliği yaptığınızda bunu on yıla bölüyorsunuz. Her yıl bir milyar T L oluyor. on beş yıl olsa keşke vadelerimiz çok daha güzel. Dolayısıyla devlet senede bir hastane yapmak yerine on hastane yapabilir hale geliyor. Yani bunlar çok basit matematik. Tabii ki kamu özel işbirliğinin de ciddi tartışıldığı dönemler oldu Türkiye'de. Bu eleştirilerle, geri bildirimlerle de model kendini iyileştirdi ve bugün olabilecek en nitelikli halini aldı. En büyük sorunumuzu da biz böylesine nitelikli bir modelle çözebileceğimizi düşünüyoruz.
Cityscape'te uluslararası yatırımcılarla da bu modeli paylaştığınızı anlıyoruz. Hı hı. Onlar nasıl gördüler?
Şimdi Suudi Arabistan e, ilk defa Cityscape'i düzenledi. E, ve onların biliyorsunuz Neom City, Oxagon, The Line gibi projeleri var. Çok iddialı projeler. Fakat şehircilik adına ne kadar e, savunulur? O tartışma konusu. Fakat öyle bir pazarlaması yapıldı ki dünyada. Hatta iki ay evvel ben New York Belediye Başkanı'yla Amerika'da görüştüğümde kendisi bile bana dedi ki şehirciliğin geleceği bu The Line projesi gibi projeler. Siz Türkiye'de böyle işler yapabiliyor musunuz dedi. Benim de cevabım şu oldu. Bizim aslında en iyi şehirlerimiz eski şehirlerimiz. Yani biz ne kadar eskiye dönersek o kadar geleceğe iyi bir şey bırakabiliriz. Dolayısıyla o yönü tartışmaya açık olmakla birlikte ciddi manada iddialı bir program var Suudi Arabistan'da. Ve onlar da arsa maliyetini maksimum yüzde yirmi tutuyorlar. Oranın TOKİ'si olan e, N H C ile National Housing Company'nin C E O'su ile görüştük. Konut bakanları ile görüştük ve önde gelen firmaları ile görüştük. E, kamu özel işbirliğini konut geliştirmede onlar kullanmaya başlamış bile. Ve e, bizim modelimiz gerçekten ilgi uyandırdı. Çünkü malumunuz Körfez'den bir kaynak Türkiye'ye girişi tartışılıyor. Buna yönelik biz iş dünyası olarak formüller geliştirmeliyiz. Her şeyi de devlete bırakmak doğru değil. Biz bu işi yapanlar olarak uluslararası finanse edilebilirliğe uygun, işbirliği, ortaklık kültürüne uygun yapılar nasıl kurarız? Her sektör bunu kendi içinde tartışsın. Biz sektörümüzde bunu ürettik. Dolayısıyla bizim ürettiğimiz kamu özel işbirliği modelinde oluşacak görevli şirketler, yani S P V'ler, yurt dışı yatırımcısının da buna kat-, katılabileceği bir imkana sahip. Örneğin hastanelerde var. Meridian var, Samsung var. Bunlar Koreli ve Fransız firmalar bu hastanelere sermaye ile girdiler ve yurt dışı finansman getirdiler. Çanakkale Köprüsü'nü finanse eden on yedi banka var. Kuveyt'inden Avrupa'sına. Dolayısıyla biz uluslararası finansal piyasaların konut üretimine girmesini istiyorsak bu da aslında kaçınılmaz bir şekilde proje finansmanı ile mümkün oluyor. Suudi Arabistan'da da bu ilgiyi gördü ve şunu da gördük. Biz malum Suudi Arabistan'la gelişen ilişkilerde ilk akla gelen müteahhitlerimiz tekrar Suudi Arabistan Hı hı. piyasasına giriyor konusu. Artık bunun da farklı bir seviyeye taşınması lazım. Biz Türk yapı endüstrisi olarak inanın kabiliyetlerimizle pazar seçebilecek noktaya gelmişken artık belki de şu tartışılmalı. Suudi Arabistan ve Türkiye yapı endüstrisinde bir işbirliği geliştirmesi. Yani Suudi Arabistan'ın işveren olduğu, Türkiye'nin Türk firmalarının müteahhit olduğu bir kültür yerine, bir dinamik yerine birlikte aynı tarafta olduğumuz, ortak hedefler koyduğumuz Türkiye'de ve Suudi Arabistan'da ve Türk e, yapı endüstrisinin kabiliyetlerini bu noktada ortaya koyduğumuz bir model biz konuştuk ve önerdik. O da ilgi buldu. Bizim gördüğümüz bu dönemin bir numaralı kavramı işbirliği. İşbirliğini ne kadar güçlü yaparsak sorunlarımızı o kadar kolay çözebileceğimize inanıyoruz.
Mehmet Kalyoncu, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız ve sorularımızı yanıtladığınız için. Finans Merkezi'nden bugünlük bu kadar. Hoşçakalın.